Ben ulvi bir değerlendirme yapmaya çalışıyorum. İnsan davası. Robinson Crusoe bunun neresindedir? Ona da bakayım dedim. Şimdi Ekrem Hoca şu bu falan. Biraz heveslendim yani onu dinleyince. Hay bin yaksan birkaç defa duydum Ekrem Hoca'dan. Ya nedir diye boş zamanlarımda bir dinleyeyim dedim. Beni de sardı.
Hı hı.
Dinledikçe dinledim. 4 tane dersini bitirdim. Bir o kitabı bitirdim. Bir de Robinson Crusoe.
Hı hı.
Arasında dağlar kadar fark var. Hakikaten.
Hı
Robinson Crusoe hayatta kalma mücadelesi. <clears throat> Bir hayvan ne yapıyorsa o da insan olarak hayatta kalmaya çalışıyor. Hayvan da savaşıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Emniyetli bir yerde uyumaya çalışıyor vesaire vesaire. Böyle gidiyor hayatı. Ulvi'ye dair Robinson Crusoe'un hiçbir meselesi yok.
hı.
Birkaç ufak kırıntı hariç. Orada insana dair, ondan sonra yaratıcıya dair birkaç bahis geçiyor. İncil mincil de falan o batan gemiden kurtarmayı başarmış. Birkaç da kendisine lazım olacak alet edevat, şu bu, barut marut neyse.
Hı hı.
Acayip acayip hadiseler de yaşanıyor. Bir barut patlatıyor, oradaki yerliler bir melek indi, onun gazabına uğramayalım falan diye şeylere binip kaçıyorlar tabii. Değişik değişik hadiseler de var. <clears throat> Ama neticede bir hayatta kalma mücadelesi.
Hı
Fakat beri tarafta Hay bin Yakzan'ın hikayesi. Bakın biz bilmiyoruz, bu adamı tanımıyoruz.
hı.
O adamın bir insan davası, bir yaratıcı davası, yaratıcıya nasıl yaklaşılır davası. Fakat vahiysiz akıl.
Hı hı.
Bak çok mühim bir bahse intikal ediyor iş. Vahiysiz akıl ne yapabilir? Adam orada bunu anlatmış. Daha sonradan adaya insanlardan kaçan Absal isminde bir derviş geliyor. Bu da insanı kamil, belli bir seviyeye ulaşmış. Bir bakıyor adada bir insan.
Hı hı.
Ya diyor insandan kaçıyoruz, insanla karşılaşıyoruz falan diyor ilk başta. Ama öteki hay onun peşinden gidiyor. Onu tanıyıp anlamak istiyor. Sonra vahiyle muhatap oluyor. Sonra usul öğreniyor, yol öğreniyor. Öteki de aklın neler yapabileceğine dair fikirleri ondan kapıyor. Karşılıklı böyle. Sonra tekrar insanların içine karışıyorlar. Bakıyorlar ki insanlarda bir numara yok. Geri geliyorlar falan.
Hı
Güzel bir insanın yükseliş davası. Aynı bizim Leyla ve Mecnun'daki gibi. Beşeri aşktan ilahi aşka intikal.
hı.
Hep gaye orası. Diğer her şey vasıta. Eserlerde bunu görebiliyorsun. Ama diğer eserde işte bu mukayese, Ekrem Hoca'nın muhteşem tahlilleri.
Evet.
Yani çok el atılması gereken işler bence. İyi işler yapıyorlar.
Desene. Batı'nın bu Robinson Crusoe'yla onun şahsında sığırlığına nispetle Doğu'nun bu derinliği. Desene Batı her defasında boğulur Doğu'nun derinliğinde.
Ya Fahri bizi kandırıyorlar bence ya.
Evet.
Hani daha evvel bir anlatmıştım ya.
Değil mi?
<clears throat> Birisi gelmiş İlber Hoca'ya demiş ki ya şöyle şöyle bir eser yazdım. Nasıl? Eser 5 kuruş etmez de sen bunu demiş sakla. Yarın bir gün meşhur olursun. Kıymetli eserler verirsin. Seviyen yükselir. Bunu da arada bastır. Senin eserlerin yükseldi, kıymetin arttı ya. Kimse bunu tenkit etmez demiş.
Değil mi? Aynen.
Normalde de bir işe yarar bir şey değil bu.
Hı.
Kalitesiz yani, alt seviyeden. Şimdi Avrupalı bizi böyle faka bastırmaya çalışıyor. Halbuki tersinden biz onları yakalamalıyız. Yani tenkit etmeyi bilmeliyiz. Bunun için de mevzuya hakim olmak gerekiyor.
Tabii tabii evet.
Şimdi Robinson Crusoe alkışlayacak mıyım? Ya şimdi <clears throat> müsbet tarafını müsbet söyleyip menfi tarafını menfi söyleyip gaye insan davasına ne kadar hizmet ediyor, bu ölçülerden ben ona bir pay biçerim.
Hı hı.
O nerede kalır artık o kendi bilir.
Ne çıkarsa.
Evet.
Biz böyle bakmalıyız. Yani Avrupa'dan Robinson Crusoe dünyada duymayan var mıdır? Yoktur yani. Meşhursa iyidir anlayışından çıkmak lazım ya.
Hı.
Meşhursa iyidir. Mesela bizdeki Çalı Kuşu meşhursa iyidir. Ne bileyim Yaban, sonra Yaprak Dökümü, romanlardan bahsediyorum. Meşhursa iyidir. Şahıslar. İşte şu şahıs meşhursa iyidir. Bu şahıs meşhur. Ya bu sayfayı kapatmak lazım artık. Biz böyle kandırılıyoruz. Avrupa'nın da iyi kaliteli muharrirler yok. Var. Ya kaliteli başka, kalitesiz başka yani. Bunları ayırma kabiliyetine artık ermemiz lazım.
Evet, evet.
Bir de işte üstün eser peşinde koşmalıyız. Biz yazmalıyız, biz üretmeliyiz, biz vermeliyiz. İşte bu da şeyle oluyor bence Mahmut abi.
Hı hı.
Üstün eser vermek için üstün insan. Üstün insan davası. Hani gaye insan, ufuk peygamber diye bahsettik ya az evvel.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi gözünü oraya dikmişsen eğer bir ufuk çizgisinin peşindesin fakat hiçbir zaman ulaşamayacağını biliyorsun. Ulaşamayacağın şeyin peşinden koşmak güzel bir şey midir? Güzel bir şeydir gerçekten.
Hı hı.
Belki de gerçek güzellik oradadır.
Evet.
Ulaşacağın şeyin peşinden koşmak, ya bir gün sonu gelecek diye bir endişesi olur insanın. Sen son varamayacağın fakat o zevkle peşinden gideceğin bir şey var.
Hı hı.
İşte bu davada eser verirsin, şiir yazarsın, roman yazarsın, ilim yaparsın. O zaman kıymetli bir şey ortaya koyarsın. Yani sonlu şeyler değil, sonsuzun peşinden gidip eser vermek lazım bence.
Evet.
Öbür türlü işte sığ kalıyor eserler.
Hı hı.
Öyle faka bastırıyorlar bizi sonra. Tersinden yakalamalıyız. Bilemiyorum. Şu bahse girelim mi?
Bu Ekrem Demirel'in videosunu dinleyelim olmadı kısaca.
Dinleyelim. Buralar bir şey de şey yaparsa keseriz de.
Fahri dinlememiş olabilir.
Yani dinlemedim.
Baştan mı alayım?
Baştan alalım bence Mahmut abi.
Hatta şöyle yapalım. Mesela bu Hay bin Yakzan'ın 500 sene yaşadığını varsayalım. 900 sene. Yani böyle varsayalım. Yani şunu anlatmak istiyorum. Yani bütün bunlar nereden çıktı? Yani bu hikaye nerede? Ama şimdi araya yani koyarsan şimdi yani şimdi rahmetli Necip Fazıl'ın şimdi böyle cümleleri var. Nübüvveti anlatmak için ne mesela? Peygamberler olmasaydı insan teker bile icat edemezdi. E şimdi Osman gibi sen tutup bu cümleyi böyle koyarsan ortaya olmaz yani. Yani o zaman tartışma yapamayız. Çünkü yani kuvve fikrini bak şu engel değil. Mesela bugün Ekvator şeyde mesela Endonezya'da bilmem nerede falan çeşitli kabileler var. Bunlar normal hayvan gibi yaşıyorlar. Hiçbir şeyleri yok. Yani kültür, medeniyet. Bu filozofları şaşırtmaz. Bunda bir şey yok yani. Eble yani gelişmemişler. Bunda bir şey yok. Ama ya gelişebilecek olan kanat. Yani hakikaten mesela doğuştan gelişmiş bir zihin yani hani adaya düşmüş. Bu adam kendi yani zihin kendi başına ne bilebilir?
Tamam mı?
Ama onların gelişmediğini nereden biliyoruz? Yani teknoloji eşittir gelişme gibi oluyor.
Yok yani adam 2000 senedir kabile haline yaşıyor. 3000 senedir bir şey yok yani. Hani yani 20 kelimeyi geçmiyor veya 70 kelimeyi geçmiyor. Böyle şey olur mu ya?
Şeye bak, asıl mesela o kabilelerde falan ahlaka bakmamız gerekmez mi zaten?
Yani insanlar <laughs>
Eğer mesela Hay bin Yakzan gibi yaklaşıyorsak olaya, yani o
Tabii şöyle Nile şöyle. Şimdi bunu geçen arkadaşlarla konuşuyoruz yani. Kimsenin aklına gidip yani bir de bakalım bu şimdi yerler üzerine çalışıyor tabii yani Avrupalılar falan çalışıyor ama tam tersi neticeler buluyor. Yani bunların hepsi komik geliyor onlara. Ama yani bizim aklımıza öyle bir şey gelmez yani gidelim mesela Afrika'da falan öyle ilkeler arasında yaşayalım adam yerler ya. Yani <laughs> bu işte biz kitap üzerinden yani <clears throat> metin üzerinden şimdilik şey yapmaya çalışalım. İbn-i Tufeil'i anlamaya çalışalım. Yani İbn-i Tufeil'in demek istediği şey bu. Yani <clears throat> bir zihin yani insanlar yardımlaşarak ve birbirini yanıltarak veya bilmem ne yaparak böyle eklem birbirlerine yani sen elindekini ver, sen elindekini ver falan böyle üst üste koyarak bir yere gelmedi ya. Zihin buna müsaitti. Yani zihin bu temel ilkeleri bulmaya müsaitti. Yani bir kişi, bir insan bütün de ortaya çıkanları kuvve olarak içerir.
Hocam.
Yani insanlıktan nasiplenmek bu demek. Yani mesela yani Platon insandırla Hay bin Yakzan insandır cümlesi bu demektir. Yani yani eğer Platon'da a priori bir takım şeyler varsa bu Hay bin Yakzan'da da var. Bunu
Tartışılması gereken noktalar var ya. <clears throat> Ne dersiniz? Şimdi peygamberler olmasaydı insanlık tekerleği bile icat edemezdi diyor üstad.
Evet.
Bu yazısını hatırlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Fakat hangi noktadan ele alacağımızla alakalı. Yani bilmiyorum.
Üstad onu herhalde mecaz anlamında kullanıyor değil mi? Gerçek manada insan...
Bana kalırsa çok fevkalade yüksek bir irtifadan söylüyor ve fevkalade bir buluş bence.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok doğru bir ifade.
Yok gerçekten kastettiği esasında üstadın o mu? Yani insan hani peygamber olmasa gerçekten insanlar tekerleği bile icat edemezdir. Yani gerçek anlamda mı söylüyor yoksa orada bir mecazda bulunarak daha başka yerlere mi çekmeye çalışıyor mevzuyu?
Şimdi şu Mahmut abi nasıl ele alırsak ben şöyle bakıyorum.
Hı hı.
İnsanlığı nereden ele aldığınla alakalı. Misal şimdi ilk insan ilk peygamber değil mi?
Hı hı.
Lisan da ilk peygamberin kalbine ve ruhuna sirayet etmişti, verilmişti yani.
Evet. Hı hı.
Yani insanlar bir araya geldi de önceden dil bilmiyordu, sonra bir kelime, sonra ikinci kelime, üçüncü kelime falan böyle bir şey olmadı değil mi?
Evet evet aynen.
Yani lisan bize verildi.
O kesin. Bizim anlayışımıza göre öyle.
Çünkü lisan olmasa akıl olur mu? Olmaz değil mi? Yani bu lisan çok köklü bir şey, çok temel bir şey. Bize hediye edilen bir mucize gibi bu.
Evet.
Şimdi öyleyse şöyle bakalım.
Hı hı.
Şimdi ilk insan ilk peygamber diyoruz. Yani bize a priori bir sürü şeyin verildiğini kabul ediyoruz.
Evet.
Bunları kabul etmeyelim. Şimdi üstadın söyleyişi şu. Bir adam hayal et. Bir Adem hayal et.
Hı hı. Evet.
Bu Adem peygamber değil.
Hı hı.
Öyleyse elimizde ne kalıyor? Bir evrimleşme masalı kalıyor.
Hı hı.
Safa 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 insana doğru adım adım giderken en son kırıntıdaki maymun, çoğu insan çok az bir maymunluk barındıran bir varlık, bir bebek doğuruyor ve bunda artık maymundan hiç iz kalmıyor.
Hı hı.
Bu bir insan.
Hı hı.
Şimdi artık insan, maymun değil. Şimdi bu dünyaya geldi ama buna şimdi biz hiçbir şey vermiyoruz. Ne bir konuşma kabiliyeti veriyoruz.
Hı hı.
Konuşma olmazsa akıl olmaz. Hiçbir şey muhakeme edemiyor, düşünemiyor. Şu, şu yok, bu yok. Vahiy olmazsa ne olmazdı?
Hı hı.
Vahiy olmazsa medeniyet olmaz.
Medeniyet olmaz diyor.
Tekerleği bile icat edemezdi. Şimdi bu insanı hayal edelim biz.
Evet.
Şimdi ilk insanla gelen ilk nübüvveti falan onu düşünmeyeceğiz biz. Biz buradan düşüneceğiz.
Evet.
Yani bu maymunluk bitti, insanlık başladı.
Evet.
Şimdi bu insan ne yapabilir?
Hı hı.
Bu insan, ben şimdi burada bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Bugün benim parantezlerimi unutturuyor ama inşallah unutmam. Bir parantez açmak istiyorum. Bir adam bir kızı alıkoymuş. Bu kız gayrimeşru bir çocuk mudur nedirse artık bilmiyorum. Adam da psikolojik sakat.
Hı hı.
Evin mahzeninde bu kızı büyütmüş. Çeşitli istismarlara falan maruz kalmış çocuk. Orada çocuğu beslemiş. Bu çocuk 18-20 yaşına değmiş bir kız çocuğu. Bu çocuk yani insanlardan tecrit edilmiş. Normalde çok vahşice bir şey fakat çok üzerinde psikologların çalışacağı da bir hadise. Çok yani bulunmaz bir nimet psikolog için.
Hı hı.
Bu çocuk nasıl büyümüştür? Tecrit edilen çocuk.
Hı hı.
Ya ne konuşma kabiliyeti var, ne yürüme doğru dürüst kabiliyeti var, ne muhakeme kabiliyeti var. Ha bir hayvan gibi yaşıyor Mahmut abi.
Hı hı.
Çocuk yürüyemiyor. Ya bu çocuk ne icat edebilir, ne yapabilir? İnsanın kritik evreleri vardır. O evrelerde, o safhalarda o malumatı alman lazım. Misal lisan 1-2 yaş arasında hallolmalı.
Hı hı.
Orada onun temelleri atılmazsa o gelişmez. Orada bir problem olursa çocuğu tecrit edersen o orayı tekamül ettiremez. Lisan kavrayışı gelişmezse hiçbir şey yürümez zaten.
Evet.
Onu çözmek lazım. Bu adam şimdi nasıl lisan geliştirecek? Maymundan çıkıp da insana dönen. Şimdi böyle baktığın zaman bu bırak tekerleği, bu yürümekten aciz. Böyle baktığın zaman öyle. Fakat insanı şeyden alırsan, peygamberle beraber nübüvveti ele alırsan bu apayrı üstün kavrayışlı bir insan olur.
Hı hı.
Bu adam şey yapar, kavrar, anlar, anlatır, tekerleği de icat eder, her şeyi de yapar. Çünkü onda bir lisan anlayışı var, bir akıl anlayışı var.
Hı hı. Evet.
Doğruyu yanlıştan ayırabilecek bir kabiliyet var. Bir de ötekini düşün.
Hı hı.
Ne doğru ne yanlış hiçbir şey bilemiyor.
Evet.
Öyle bir problemi var. Şimdi bir de şu noktaya gelmek istiyorum ben.
Hı hı.
Mevzuya böyle bir şablon çizmek için. Abdülhakim Efendi'nin bir ifadesi var. Abdülhakim Efendi, insanoğlu bu vahiy işleri şunlar bunlar falan olmasaydı da, yani ilahi yardım olmasaydı da insanoğlu şeyleri halledebilirdi diyor.
Hı hı.
O Tasavvuf Bahçeleri kitabında.
Hı hı. Bir takım teknik
Teknik işleri.
Teknik işleri, ilmi meseleleri halledebilirdi diyor.
meseleler, evet. Hı hı. Hı hı.
Fakat o insanı benim az evvel anlattığım maymundan çıkıp da insana dönen insan olarak ele almıyor.
Hı hı.
O insanı daha böyle kavrayışı biraz daha normal bir insan gibi düşünüyor.
Hı hı.
Öyle düşündüğün zaman insan belki belli bir seviyede bir şeyler halledebilir. Ama hiçbir davayı halledemez. Ulvi olan hiçbir davayı halledemez.
Ulvi bir davayı halledemez, evet.
Ahlakı çözemez mesela.
İşte esas mesele zaten burada.
Yani zaten insanı yükselten edep değil midir?
Hı hı. Evet, evet, aynen.
Sen ahlak, edep bunları halletmedikten sonra sen teknik olarak bir şey anlamışsın, anlamamışsın.
Hı
Yani teknik insana ten rahatı sağlar.
Evet.
Hatta teknik olmasa da belki bunu halledersin.
Evet.
hı.
Bazen teknik insana ten rahatından da beter oluyor.
Şimdi zaten artık
Artısı var, eksisi var.
Evet.
şu yeni çağda yeni tip insanlar hani envai çeşit insan olduğu için başka şeylerin peşinde. Bu teknik tekamüllerden rahatsız olmaya başlamış. Görüyorum ben. Adam bir YouTube'a girmiş, orada sayfa açmış veya bir internet sayfası kurmuş veya Instagram, kısacası içtimai sahalar üzerinden hareket ediyor. Minimalist yaşam, minimalist hayat diye en az eşya ve imkanla hayatını sürdürmenin peşinde.
Evet.
Hani bunu parasızlıktan, pulsuzluktan yapmıyor veya bu onun bir sebebi olabilir. Fakat o fazlalığın rahatsız ediciliğinin farkında.
Hı hı.
Teknik tekamül de bunu rahatsız eden unsurlardan bir tanesi.
Hmm. Eyvallah.
Dolayısıyla hani insanlar böyle arayışlara da giriyor.
Hı hı.
Yani yanımda bir çiçek olur, bir işte mutfağım, bir tane masam, sandalyem, tamam bu kadar. Bu hayat bana yeterli olur diyor yani.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü fazlalık rahatsızlık getirir. Böyle bir şey var.
Evet, evet, aynen öyle. Hı hı.
Ama ve lakin şimdi mevzuya bağlayayım ben. Bu ayrı bir şey olmakla birlikte.
Hı hı.
Hı hı.
Acaba peygamber olmasaydı insanlık nereye varabilirdi?
Tekerleği
Hı hı.
Çok zor bir sual.
icat edemez. Evet.
Ama biz bunun cevabını bizim diyalektiğimizden dolayı biliyoruz.
Evet.
Şimdi batıdaki bütün hamleler, hareketler yanlışıyla doğrusuyla, hatta şöyle söyleyeyim, Tanrı'yı kabul etmeyen şeyler de dahil olmak üzere, ideolojiler, anlayışlar, fikirler de dahil olmak üzere hepsi kaynağını dinden aldı.
Evet.
Şunu kabul edelim ki bir dini kitap, yani bir vahiy kaynaklı bir kitap, İncil olsun, Tevrat olsun fark etmez.
Evet.
En nihayetinde adamlar buna iman etmiş, inanmış ise bunun her ne kadar biz bir kısmının tarif edildiğini bilsek de sonuçta tarif edilmeyen kısımlarından hareketle bir şey yapmaya çalışmak sana doğruyu getirecektir.
Hı hı.
Misalen şu yarısı yanlış, yarısı doğru olsun, tarif edilmiş olsun. Sen o bilsen de bilmesen de bunun üstüne dünyayı kurmaya çalıştığında bilmeden doğrular üstüne kurduğun dünya seni ilerletir, götürür. Bilmeden yanlışlar üstüne kurduğun dünya elbet bir gün hani senin ayağına pranga odada çarpar. Seni engeller, döner yani.
Döner.
En nihayetinde Batı muhakkak bu inanışlarının tamamını din kaynaklı merkezlerden almıştır. Zira ilk başta Rönesans dediğimizde, yani yakın tarihten geliyorum.
Evet.
Rönesans dediğimizde Rönesans ve reform hamlelerini biliyoruz. Bunlar hep Batı'nın kendi içindeki o eski anlayışına karşı tepki diyelim kabaca ve kısaca.
Hı hı.
Eski anlayışına baktığımızda, yani karanlık çağa bakılırsa onlar da koyu bir skolastik anlayışın neticesi. Onlara da baktığımızda onlar da Roma'ya bağlı. Roma Yunan'a bağlı. Yunan fikir ve köken olarak her ne kadar %100 aydınlatılamamış olsa bile, bir mucize gibi görülse bile aslında Mısır gibi kökenlere bağlı.
Evet.
Misalen Mısır'a bakıyoruz. Mısır'daki zenginliklerin çoğu devşirilerek oraya Yunan aklına enjekte edilmiş yani.
Hı hı.
Bu araştıranlar bunları görebiliyor zaten.
Evet, evet.
Mısır olsun, Mezopotamya uygarlıklarının zenginlikleri olsun. Hani o işte ilk dönem şeyleri vardır. Yazıtları, ondan sonra efsaneleri. Bu efsaneler, yazıtlar en nihayetinde bize bu noktada çok güzel fikirler verir. Batı'nın kaynakları diye internette araştırır bakarsa insanlar bu kitapları görür, okur ve oradan meseleleri anlar ve daha da derine isterse girebilir. Yani şunu söyleyeceğim. Mısır peki bu kaynakları nereden aldı? Yani Mısır'dan alındı bu. Mısır nereden aldı? Yani bu en nihayetinde bir tanrı anlayışına kadar gidiyor.
Hmm. Evet.
Ben şunu anlatmaya da çalışmıyorum aslında. Her şey dindir, dindir değil. Her şeyin kaynağı dinden kaynaklı gelmiştir diyorum. Eğer insan bugün kendi başına bırakılacak olursa yolunu bulamaz, kaybedebilir.
Hmm.
Evet.
Belki evet zihni aklı olduğu için o aklı geliştirildiği nispette ki bugün insanlık zaten din anlayışından en uzak dönemde. Dolayısıyla hani dinsizlik nasıl olur diye sorulması gerekirse işte bugün çok iyi bir test,
Evet, doğru. Bu devre bak.
Hı
yani çok iyi bir şey, gözlem zamanı.
Hı hı.
Çok iyi anlayabilirsin. Gidersin Çin'e bakarsın, Hindistan'a bakarsın, Avrupa'ya bakarsın. Hatta Türkiye'ye bile bakabilirsin. Birçok bu noktada misal kendi şeyini bulabilirsin.
Bol miktarda.
Evet, örneklerini bulabilirsin. Onun üstüne çalışmalar yapabilirsin. Baktığınızda eğer zemininden bu yana, ilk anından bu yana bu bozuk bir anlayışla, yani herhangi bir yere dayanmadan boş bir zihinle birisi yetişmişse o çok hızlı şekilde toslar. Çok hızlı şekilde kaybeder. Çok hızlı şekilde yolundan şaşmış ve şarampolden yuvarlanmış görürsünüz bunu. Bunun istisnası yoktur. Olamaz çünkü. Çünkü hani örnek veriyorum. Sen D vitamini alırsan vücuduna, vücudunda B vitamini artmaz. D vitamini artar.
Hmm. Tabii.
hı.
Sen D vitamini almazsan vücuttaki D vitamini kaynağın azalır. Bu böyledir yani.
Evet.
Dolayısıyla sen eğer hiçbir kaynaktan beslenmemişsen vücudunda o ihtiyaç olan şeyler üretilememiş olur. Dolayısıyla o eksik kalır ve sen kemalata doğru eremezsin. Tamamlayamazsın onu. Misalen bebeklere işte belirli vitaminler verilmesi lazım. Bunu sen vermezsen çocuk şu olmaz, gelişemez.
Tabii, tabii, tabii.
Kendisini tamamlayamaz. Haliyle
Ve arızalar çıkar tabii.
tabii arızalar çıkar vesaire vesaire.
Çünkü vücudumuzdan ufak bir şey böyle denge kaybı yaşadığında kanda mesela hemen kana oraya ikmal ediliyor, değil mi?
Tabii tabii.
Yok, onun gibi.
Tabii yani. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor bu halde?
Yani bu suale böyle çeşitli cevaplar, hani
Ne dersin Fahri neticede yani vahiysiz insan nasıl yani nereye varabilir?
bak, insan dinini bozmuş bile olsa, işte Hristiyanlık olsun, Yahudilik olsun, hatta onlardan etkilenerek bir tanrı anlayışına sahip olmayan putperestlik dahi olsa muhakkak bir kaynaktan beslenmiştir.
Hmm.
Dini kaynaklardan beslenmiştir.
Evet.
Hmm.
İkincisi şu vardır. İlk söyleyeceğim bu. Dolayısıyla insanlık bugün ne üretmişse, ne çıkartmışsa muhakkak buralardan beslenmiştir. Bunun zıttında bile hareket edecek olsa ikmal kaynağı sonuçta o bağlamış olduğu kendi dininin ölçüleri.
Bilsin veya bilmesin.
Bilsin veya bilmesin. Örnek veriyorum, sen ineğe tapıyor olasın. Tamam mı? Böyle zıt örneklerden, aykırı örneklerden hareket edersek mesele daha iyi anlaşılır.
Gidelim. Evet.
İneğe tapmanın vahiy ile Allah'la ne ilgisi var? <laughs> Yani hani öyle bir şey yok deriz ama sonuçta o tapıcılığın tecritte bir fikri var ve bu fikir en nihayetinde doğru bir yerden kaynak alıyor.
Evet. Hmm.
Böyle bir şey var. Hani bunu anlamak lazım.
Evet.
Haliyle işte o doğru kaynaktan beslenmiş olduğun için sen bir noktada yine de o doğru kaynağın doğru şeyinden faydalanabilmiş oluyorsun. Yanlışından daha çok zarar görüyorsun ama doğrusundan da bir hayata ait doğru bir şeyler yakalama şansın artıyor. Bu ilki.
Hmm. Evet.
İkincisi, o da sonuncusu oluyor dolayısıyla.
Evet.
<laughs> Unuttum onu da. <laughs> Aklıma gelirse söylerim.
<laughs> Ama şeyi mevzu aydınlatmaya yetti.
İkincisi de şu, aklıma geldi, tamamlayayım.
Evet. İyi oldu.
Şimdi biz tabii ki en son anlayışın kamil anlayış olduğunu kabul ediyoruz ki o da din İslam. İslam dini yani.
Eyvallah.
Orada der ki peygamberlik gönderilmemiş bir kavim yoktur. Çünkü zaten çok mantıksız olur. Düşünsene, Allah bir kavme uyarıcı, müjdeci veya yol gösterici göndermiyor.
Herkese gönderiyor, birini seçiyor. Biraz garip değil mi?
Değil mi?
Olmaz yani.
Olmaz.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. O yüzden hatta Türkleri biz niye böyle birazcık değerlendirirken hani hissi değerlendiriyormuş gibi görünürüz ama aslında hissi değildir de sanki kader planında onlara önceden işaretlenmiş bir şey vardır gibi ele alırız.
Hı hı.
Hani Türkler gök tanrı inanışı vardır deriz.
Evet. Hı hı.
Bunlar kafasından mı uydurdu bir inanışı?
Yok, yok, yok tabii.
Değil mi? Kafasından uydurmuş olabilir mi?
Yok.
Uydursa bile nasıl bir Türklerin tefekkür gücü var ki İslam'a yaklaşan bir <laughs> din uydurmuşlar?
Evet.
Hmm.
Tabii ki böyle bir şey yok. Çünkü onlara da uyarıcı gönderilmiştir.
Yok.
Biz bilemeyebiliriz.
Tabii.
Bu normal.
Evet, ismini bilmiyorum tabii.
İspatı yoktur, vesairesi yoktur.
Tabii.
Hatta Zülkarneyn peygamberden bahsederler.
Evet.
Tarihi vesikalara dayanarak onun Türklerden, evet Oğuz Kağan'dan
Oğuz Kağan. Oğuz Kağan. Hatta Fahri sıradan bir adam değil, bir Şeyhülislam'ın bunu söylediğini ben gördüm.
Çok ciddi iddialar var.
Osmanlı'da bir Şeyhülislam yok.
Ben
Fakat kabul etmeyenler de var tabii ama onun kanaati, o delil yok ama onun kanaati.
tabii yani çünkü delil yok yani.
Onun kanaati öyle.
Zaten ilim delile bağlıdır ama
Evet.
bu ilim delile bağlıdır. Hayat delile bağlı değildir. Bunu unutmamak lazım yani. Çünkü hayat ilim üstüdür.
Evet.
İlim eyvallah
Evet.
Hı hı.
fakat ilim üstüdür. Bunu gözden kaçırmamak lazım.
Eyvallah.
Dolayısıyla hani her anlayış muhakkak ve muhakkak yani her zamanda ve zeminde uyarıcı, müjdeci gönderilmiştir.
Hmm.
Bu olmazsa olmaz bir kaide.
Evet, evet.
Dolayısıyla yol bulanlar buradan kaynakla onlara bir şeyler aktarılır. Bir sonrakine aktarılır, ondan ona aktarılır.
Hı hı. Hı hı.
Atadan, dededen, nineden öyle aşağıya doğru zincir halinde gider bu işler.
Şimdi bir şey dikkatimi çekti. Efendimiz Aleyhisselam döneminden misal vereceğim.
Evet.
Ebu Zer Hazretleri İslam'ın ilk yıllarında Müslüman oluyor. Çok enteresan bir Müslüman oluşu var o. Gifar bölgesinde yaşıyor. Gifar'ın Hicaz'a mesafesi 250 kilometre.
Evet.
Yani o günün şartlarında 5-6 gün deveyle gidebilmen lazım o mesafeyi kat edebilmen için.
Hı hı.
O sıcakta, o işte çöl iklimde vesaire. Evvela kardeşini gönderiyor Hicaz bölgesine. Diyor ki bir peygamber, işin tuhaf tarafı da şu. Bu kadar kısa süre içerisinde nasıl oluyor da bu din 250 kilometre mesafeye, 500 kilometre mesafede duyuluyor.
Duyuluyor ya.
Onda şey bir tarafı var, güzel bir tarafı ticaret. Yani Mekke'nin ticaret bölgesi olması.
Evet. Hı hı.
Her neyse evvela kardeşini gönderiyor Mekke'ye. Kardeşi bir duyum alıyor diyor. Sadece böyle böyle birisi, Muhammed diye birisi peygamberliğini ilan etti diyor. Geliyor. Ebu Zer Hazretleri Mekke'ye gidiyor. Orada şimdi daha İslam'ın ilk yılları, ilk günleri hatta olduğu için biliyorsunuz özel davet var ilk etapta. Böyle genel umum bir davet söz konusu değil.
Tabii. Hı hı.
Hususi davet var. Erkam'ın evinde toplanıyorlar vesaire. İşte 40 tane 45 tane sahabe. Orada şöyle bir hadise gerçekleşiyor. Hazreti Ali'ye denk geliyor. Hazreti Ali daha 10 yaşında.
Hı hı.
Hazreti Ali bu adama sahip çıkıyor. Gel diyor, seni diyor bu dinin sahibi, yani daha doğrusu peygamberle tanıştıracağım diyor. Götürüyor Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına. Peygamber Efendimiz peygamber olduğunu ilan ediyor. Orada hakikatleri duyuruyor kendisine ve iman etmesini istiyor. Ebu Zer Hazretleri hemen iman ediyor. Ve namaz mevzu bahis oluyor orada. Ebu Zer Hazretleri diyor ki evet ben zaten diyor, Müslüman olmadan önce de namaz kılmaya başlamıştım diyor Peygamber Efendimiz'e.
Hı.
Bak şimdi tuhaf, yani ilginç tarafı bu. Yani bu şunu gösteriyor. Ebu Zer Hazretleri hayatının bir döneminde <clears throat> o dönemin işte putları var ya, büyük putları.
Evet.
O putlara baş kaldırıyor. Taş alıyor ile bir tanesini vuruyor.
Hmm.
O taş başka bir yerlere savrulduktan sonra ya sen kimsin diyor, bana faydalı olacak diyor. Bu resti çekiyor ve kendince kendi dünyasında bir namaz eylemi gerçekleştiriyor.
Hı.
Secdeye kapanıyor vesaire.
Hı.
Peygamber Efendimiz bu olayı anlattıktan sonra, namazdan vesaire bahsettikten sonra ben diyor zaten buna benzer bir şey yapıyorum diyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın tarif ettiği ölçüde bu sefer namaz kılmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu arada o ilk zamanlarda şey var mı ki namaz?
O şöyle Fahri. Şimdi Cebrail Aleyhisselam Hira mağarasında ilk tebliğ yaptıktan sonra oku ayet-i kerimesini falan söyledikten sonra ha biliyorsunuz Hazreti Hatice annemizle beraber Varaka'ya gidiyor. Varaka işte Peygamber Efendimizin gelecekte peygamber olacağını falan söylüyor.
Bir gün sonra Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselam evine geliyor. Hazreti Hatice ile beraber olduğu zaman evine geliyor. Onu alıyor. Ebu Dab diye bir yer zannedersin. Oraya götürüyor.
Hı.
Topuğunu yere vuruyor. Oradan su fışkırıyor.
Hı.
Evvela orada abdest alıyor Cebrail Aleyhisselam. Bak abdest ayeti çok daha uzun yıllar sonra geliyor.
Hı hı.
Hı.
Ama Cebrail Aleyhisselam orada abdest alıyor. Efendimiz Aleyhisselam'a da nasıl almasını gerektiğini söylüyor ve Efendimiz Aleyhisselam da aynı şekilde abdest alıyor. Orada iki rekat namaz kılıyor Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam da kılıyor.
Hı.
Hı.
Daha namaz da emredilmemiş.
Çünkü Miraç'ta emrediliyor da evet.
Tabi namaz emredilmemiş, abdest emredilmemiş. Bunlar hep işte namaz Miraç'ta farz kılınıyor.
Farz. Hı hı.
Sonra tekrar eve gidiyor Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Hatice annemle birlikte namaz kılıyor. Geçen bir misal vermiştim. Hazreti Ali, Hazreti Hatice ve Efendimiz Aleyhisselam Kabe'ye gidiyor namaz kılıyor ya. Daha namaz emri yok.
Yok.
Fakat şu var. İlk zamanlar günde iki defa namaz kılmak
Gibi bir şey var.
bir şey mecburiyeti var Efendimiz Aleyhisselam'ın.
Hı.
Sabah namazı ve akşam namazı iki rekat kılınıyor.
Hı hı.
Miraç'ta da farz emrediliyor. Şimdi iki olaydan baktığımız zaman Fahri, birincisi namaz mevzusu çok da şey gelmiyor. Çok da tuhaf bir durum gelmiyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Belli ki Ebu Zer'den bahsettim az önce. Daha İslam'ın tebliğinden evvel Ebu Zer kendi iç dünyasında veya da kendi fiziki aleminde o namaz ibadetini bir şekilde yapmış, gerçekleştirmiş yani. Belli ki dinlerden tevarüs eden bir şey.
Haber var.
Nasıl oruç, mesela oruç Budistler de oruç tutar bildiğim kadarıyla ya da kurban kesme mevzusu, hadisesi başka dinlerde de vardır.
Evet.
Bir Hanif dininden bahsediyorlar sanki ona.
Hazreti İbrahim'den kalma, evet.
Evet.
O Hanif dinine mensup olan insanlar var ama onların belli şeyleri yok, ritüelleri yok tam anlamıyla.
Yok, tam doğru.
Çünkü çok tahrif edilmiş artık şeyler.
Evet, evet.
O dönemde en meşhur olan şey putlara tapmaktır yani.
O fetret devrinde Hazreti İsa ile Peygamber Efendimiz arasında böyle edebe, adaba riayet eden, Allah'ın varlığını, birliğini bilenler onları müsbet kabul ediyorlar.
Hı. Aynen öyle. Ha. Putlara tapmayanlar en azından.
Putlara tapmayanlar, evet yani mümkün mertebe koruyanlar, bir fetret devri var neticede orada.
Aynen öyle. Hı hı.
Onlar öyle temiz kabul ediliyor.
Evet.
Daha sonradan yeni din gelince de onlar tamamen yok sayılıyor tabii.
Aynen işte bu konular şunu gösteriyor ki daha önceki dinlerden tevarüs eden ve bir şekilde o Efendimiz Aleyhisselam zamana kadar ulaşan bir takım hakikatler var. Ve o hakikatlerle karşılaştıkları zaman insanlar bu ne abes bir şey demiyorlar yani.
Tabii.
O içselleşmiş iş dünyalarında sanki var ve hemen fiilen hayata tatbik etme mevzusuna girmişler.
Hı hı.
Evet.
Şimdi bu işin bu tarafı tamam. Biz zaten işin ahlaki ve manevi tarafı cihetiyle şöyle düşünüyoruz. Evet, peygamberler olmasaydı medeniyet olmazdı.
Hı hı.
Peygamberler olmasaydı ahlaki bir toplum, ahlaki bir insan mevzu bahis olamazdı. Bunun farkındayız. İş teknik terakkide, yani iş teknik mevzusuna geldiğinde hakikaten üstadın o tekerleği bile icat edemezdi mevzusu gerçekten sahi olabilirim, gerçekten gerçek olabilirim, onu düşünüyorum ben. Şöyle düşünüyorum Atilla abi.
Evet. Evet, buyurun.
Sen bir misal verdin ya. Şimdi ilk insan aynı zamanda ilk peygamber. Yani ilk vahiy alan.
Evet.
Amin, onda bir şey yok. Şayet şöyle olsaydı, Hazreti Adem gene ilk insan olmakla beraber ilk peygamber olmasaydı, ondan 10 nesil sonra başka bir insan peygamber olsaydı, Bu teknik terakki, mesela tekerleğin icadı mevzusu. Hazreti Adem'den o 10 nesil sonra peygamber olacak zata kadar hiçbir şey gelişmemiş olacaktı. Mesela bunu düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Yani şöyle, o teknik terakki illa bu işin içine oturtmak gerekiyor mu? Yoksa şimdi şöyle bir şey var. Sadece insanoğlu değil, hayvanlar da kendi lehine ve aleyhine olan şeyleri biliyor az çok.
Hı hı.
Yani mesela bir aslan çita kadar hızlı koşamayacağını biliyor. Bir çita kartal gibi uçamayacağını biliyor. Veyahut da bir nasıl